Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla arkadaşımla oynuyorum. altıncı bölümü çekiyorum. Ee, böyle türlü videolar e, gelmesi için dokuz like ya da sekiz like. Neyse arkadaşlar, bu bölüme dokuz like gelsin. Çünkü siz bu bölümü acayip seviyorsunuz. O yüzden dokuz like e, gelmesi istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, videoya başlıyoruz. bir, iki, üç. Let's go. Arkadaşlar geberiyorum. No arkadaşlar, hayır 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 hayır. No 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 no. Ne ya. Buru. Al. Ha. Nerede nerede? Nerede? Ha, ha. Nerede? Buru. Oha! Sonunda kaçtım. Buru. Arkadaşlar oyun mu oynuyorum ben? Oha, oyun kastı arkadaşlar. Ne oluyor? Yani Ba, neredesin? Oh my God. Ne oluyor? Nerede No, please no. Oha.
Alo.
Kanka. Ya bu ne? Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi bunu döveceğim.
Ucuz.
Oha, nereden gördün beni? Arkadaşlar bu beni nereden gördü?
Öyle bir hızla geldim ki. Bam. Herhalde.
Bre. O ne hocam, bu nereden geliyor arkadaşlar?
Yes.
Ha tamam. Acıması dövüşeceksin ha. Ça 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 pop pop bum. Cam bum bam. Ça pop pop.
Lan bu.
Makineli tüfek. Ha burada mı? Ha kılıçla vuruyor lan. <laughs> Kafamı kafa kafamı kesti kılıçla.
Kısla kafa.
Dı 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 dı. Dı dı. Kılıcı vardır benim kılıç kılıç kılıcım kılıç kılıç kılıcım. Kanka beni musun? Hayır. Değil mi? Neyse. Buru. Hayır görmeyeceğim. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Bu beni yoksa bu beni öldürecek. Dostum git buradan.
Oyunu tekrar.
Yüksek yumruk değil ki. He tamam. Kaçmam lazım.
Ben burada böyle duracağım.
Yes, kaçtım. Arkadaşlar kaçabildim. Yeah. Biraz sonra arkadaşlar turnuva yapacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi turnuvaya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben turnuvaya geçtik. iki ve iki açıyoruz. on beş ranklık. Ben gider hocam. Ben gid. Ne ne bu kanka, ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Ne? Çabuk gelsene kardeşim, seni döverim he. Baba bob, çaka bam, çaka bom, çaka bom. Kanka on beş ranklık birileriyle kapışıyor. Sen farkında mısın?
Bir şey olmaz bana.
Ya kanka bak abartma sen ya.
Bak o neredeyse ölmüşse. Yardım et, yardım et, tamam olurmuş.
<laughs> Ne oldu?
Ba ba ba.
Ba ba çaka bam.
No way.
Ya bana Rip Lox'u neden bırakıyorsun?
Ahmet yardım et.
La ben öldüm zaten. Ölüyorum kanka. Öldüm, öldüm. Ölüyorum, ölüyorum.
Ölmedim ben.
Ben öldüm. Son bir canım kaldı.
No way. Adapt the care. Adapt the care.
Ne di? Çaba ba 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 pa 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 pu pu çim bam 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 bam.
Hadi bunları yeneriz Ahmet.
Tamam.
Bunlar bizim
Da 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 ba çin çon çan çin.
Hadi. Ahmet hadi.
Türk gücü! Türk gücü! Türk gücü! Türk gücü adına.
Osmanlı.
Türk'ün gücü.
Osmanlı.
Türk'ün gücü adına. Ah!
Özür dilerim.
Da da ba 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 ba.
Ahmet hadi.
Ta ba ba bra bra ba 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 bra bra ba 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 bra bra ba bra ba ba bra bra ba bra bra ba bra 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 bra. Kanka sen bilmem ne Lox'u öldür, Lox.
Onu zaten dövüşüyoruz.
Kanka bunu neden bana saldın?
O kendisi o kendisi olsa sana sataştı.
Ölüyorum ölüyorum kanka. Son bir canım vardı zaten, ölüyorum.
Nasıl ya? Kaç o zaman? Kaç ben Hallederim. Benim tam canım yok.
Anam anam gidiyor ama Allah rahmet eylesin, mekanın cennet olsun. Abi abi kaçıyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Kaç, kaç, kaç. Ne bekliyorsun Ahmet, kaç.
Kanka kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Gel buraya pat. Can Max, Max Pro'yu canını azalttım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Aa bu Rip Lox'a vurdum, Lox'a.
Allah. Ahmet kaç. Ahmet.
Kanka özel gücüm mi oldu? Özel gücüm mi oldu?
Kullan, aferin.
Yes sir. Da ba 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 ba. Neden canı gitmedi? Öl.
Ölüm vuruşunu yap. O sana vurduğunda direkt ölüm vuruşunu yap. Okey?
Tamam da beni adam fırlattı beni. Kanka özel gücüm.
Ölüm vuruşu yap.
Ça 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 ça. Maxim.
Diyorum.
Maxim Pro'yu öldürmek için geliyorum. Ve Maxim Pro. Maxim Pro ölsene lan. Allah'ım yarabbim.
Anladım.
Ya no.
Katliam. Aa!
Kanka özel gücüm bitti.
Benim bitmedi. Yeni başlıyorum oğlum.
Maxim Max Pro çok kolay. Aa öldürdün.
Ben öldürdüm lan.
Evet öldürdün dedim zaten. Oğlum ölüyorum ölüyorum, yardımına ihtiyacım var.
Okey.
Benim canım az, birazcık dola dolsun.
En azından az canım yok. Aa.
Kanka bu özel gücünü kullanacak, yaklaşma.
Yok lan.
Çat. Oo, bizi bizi nasılsa çağırdı.
Aa, aa, aa.
Yardım ol, kaç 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 kaç. Çap Maxim Pro, Lux Pro dinlemem.
Ahmet ölme sakın sen. Maxi Pro doğmuyor. Sanırım son canıydı ve öldü.
Yo ölmedim ölmedim.
Ay ben Maxi Pro'yu diyorum.
Ha tamam.
Oo, oo.
Yardım pat. Yardım ettim.
Aferin.
Arkadaşlar bu turnuvayı kazanırız galiba.
Kazanmazsak. Ay Ahmet lan.
Gel buraya. No no oğlum karakterim durdu. Ha tamam. Şimdi çalışıyor karakterim.
Ahmet, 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 Ahmet.
Çap pat Kaçtı kaçtı kaçtı, gel buraya gel buraya. Dur.
Gel lan buraya.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Ahmet.
Çapa çaka bam.
Aa, nasıl ya? Vay hile.
Oha. Yardıma geliyorum baba. Oha. Nasıl kaçtı lan öyle? Anam beni tanımaz sakın. Kaçak. Kaçamam lan, yardıma ihtiyacım var.
Bittik biz, bittik biz.
Annem yardım. Ölüyorum, yardım.
Hayır, hayır.
Öldüm.
Ahmet'i nasıl öldürdün?
Dan. Kanka yaparsın hadi. Öldü.
Abi, aslında bir canım daha var.
Evet arkadaşlar. Ya kanka. Tamam ya. No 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 no.
No way, no way.
Neyse kanka be. Aga be. Uğraşmana gerek yok artık. Öldün kanka.
Nasıl?
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi bu videoyu bitireceğiz şimdi. Hadi kardeşim. Ah be arkadaşlar. Bu adam en azından bize dalga geçmedi. Kanka çık çık. Çık kanka çık. Ne? Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, bitişi yapıyorum. Ka e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.